Emre! Emre! Ne oldu anne? Oğlum kettle'a bir şey oldu, çalışmıyor. Ne? Babana götür, bir şey yap, yardım çağır.
Sakin ol, tamam, sakin ol.
Çabuk yardım çağır.
İyi olacak, iyi olacak, kurtaracağım.
Baba! Ne oldu lan? Baba çabuk yardım et, kettle bozulmuş. Allah kahretsin, çabuk takım çantasını getir. Ameliyathaneye hazırlayın. Tamam. Durum nedir? 3 gündür arıza çıkarıyormuş. Bugün tamamen işlevini yitirmiş. Garantisi var mı?
Yok, geçen ay bitmiş.
Allah kahretsin. Kurtarılır mı baba? Durum hiç iç açıcı değil. Ne yapacağız? İçini açacağız. Tornavidayı ver. Nabız ne durumda? Nabız iyice nargileye döndü baba. Kötüye gidiyor galiba. Öldü oğlum işte. Bu nasıl nabız amına?
Ne?
Maalesef.
Anneme kim söyleyecek bunu?
Ben söylerim. Kettle'ın yakını siz misiniz?
Evet benim.
Maalesef tüm çabalarımıza rağmen kurtaramadık.
<laughs> Siz niye ağlıyorsunuz peki?
Çok iyi kettle'dı. Erken gitti. Niye alacağım? Yenisini ben alacağım çünkü. Asıl sen niye